Gençler merhabalar. Artık beni tanıdıkça hani tarzımı anlamaya başlamışsınızdır. Ben böyle uzun uzadıya çok konu anlatmayı sevmiyorum. Şipşak hızlı bir şekilde olmasını seviyorum. O yüzden hemen başlayalım. Konumuz ne? Canlılarda enerji dönüşümleri. Canlılarda enerji dönüşümleri için öncelikle şu kaleme bir renk seçeyim. Hadi pembe olsun bizim için. Canlılarda enerji dönüşümü için ne yapacağız? Önce biz A T P'yi bilmemiz gerekiyor. A T P de nedir aslında? A T P baktığımızda bir enerji kaynağıdır. Yaşamsal faaliyetlerde kullandığımız enerji kaynağıdır. A T P hücre içinde sentezlenecek, başka hücreye aktarılmayacak. Burası çok önemli. Depolanmayacak. Çok önemli. Hücrede elektrik, ısı, hareket gibi farklı enerji formlarına ne yapılabilir? Dönüştürülebilir. Unutmayın, komşu hücreler birbirlerine A T P ödünç falan vermiyorlar. Çünkü A T P büyük bir molekül, hücre zarından geçemiyor. Peki A T P'nin yapısına bakalım. İlk önce bakın bir adenozin var. Adenozinin içerisinde ne var? Bir tane azotlu organik baz var. Bir tane de şeker var. Bu ikisi neyle bağlanıyor birbirine? Glikozit bağıyla bağlanıyor. Bu adenozine bir tane fosfat e, grubu bağlanırsa adenozin monofosfat. İkincisi bağlanırsa adenozin difosfat. Üçüncüsü bağlanırsa adenozin trifosfat, yani A T P adını alıyor. Peki neden bağlanıyor bunlar? Bu fosfat grupları bağlanırken aralarda yüksek enerjili fosfat bağları oluşturuluyor. Hatta biz bu A T P'yi parçalarken bu yüksek enerjili fosfat bağlarını parçalarız. Parçaladığımızda açığa çıkan enerjiyi kullanırız aslında. Peki A T P'nin e, A D P'ye bir tane fosfat, inorganik fosfat molekülü e, eklenmesiyle yeniden A T P oluşturulmasına ne isim verilir? Fosforilasyon ismi verilir. Yani fosforlama, fosfor ekleme gibi bir isim veriliyor. Ne oluşuyor? Burada bir bağ oluşturduğumuz için A T P'miz oluşuyor ve su açığa çıkıyor. Tam tersini düşündüğümüzde o zaman ne olacak tam tersi için? A T P'ye su vereceğiz. Bu hidroliz reaksiyonu gibi su ekleyeceğiz. A D P, inorganik fosfatımız ve enerjimiz açığa çıkacak. Bu işe de defosforilasyon adı vereceğiz. Enerji bizim için yaşamsal faaliyetlerimizde, reaksiyonlarımızda kullanacağımız enerji olacak, unutmayalım. Peki fosforilasyona baktık ya burada. Fosforilasyon çeşitlerimiz var. Burası bizim için önemli. Substrat düzeyinde fosforilasyon. Şimdi enzimler konusunu görmüşsünüz T Y T'de. Enzimin etki ettiği maddeye substrat deniyordu. Substratımıza bakalım. Bakın burada bir tane substrat var. Substratında bir tane güzel inorganik fosfatı var. Böyle kenarında ekli. Bu e, substrat düzeyinde fosforilasyonda substrattaki fosforu biz kopartıyoruz. A D P'ye ekliyoruz. A T P elde ediyoruz. Bir taraftan da ürün elde ediyoruz. Al sana substrat düzeyinde fosforilasyon. Oh ne güzel, A T P'mizi ürettik.
Bu fosforilasyon e, yöntemi glikolizde var. Aslında substrat düzeyinde fosforilasyon tüm canlılarda ortak. Çünkü glikoliz tüm canlılar için ortak. Glikolize geldiğimizde tekrar bunu söyleyeceğim. İkinci fosforilasyon çeşidimiz ise oksidatif fosforilasyon. Oksidatif deyince adın aklınıza yükseltgenme, indirgenme reaksiyonları gelecek mutlaka. Burada da organik moleküllerin yıkımıyla veya inorganik moleküllerin oksitlenmesi sonucu elektron açığa çıkacak. Bu elektron, elektron taşıma sisteminde yükseltgenme, indirgenme reaksiyonuyla pıt pıt pıt, hani merdiven gibi var ya, pıt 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 taşındığı zaman o arada A T P üretilecek. Buna da oksidatif fosforilasyon deniyor. Bir üçüncüsü fotofosforilasyon. Adı üstünde fotofosforilasyon, ışık var burada işin içinde. Klorofil molekülünün ışık enerjisi kullanarak A D P'ye inorganik fosfat eklenmesi, yani A D P'ye bir tane F eklenmesiyle A T P sentezleniyor. Buna da fotofosforilasyon deniyor. Peki burada önemli bir şeyimiz var. Bunu size söylemek istiyorum. Oy, çok hızlı gittim. <laughs> Nefes nefese kaldım. Fotofosforilasyonda sentezlenen A T P molekülü fotosentezde kullanılır. Yani kloroplast içerisinde sentezlenen A T P molekülü kloroplastın içinde kullanılır. Başka diğer organellere ödünç verilmez. Bu önemli bir detay. Mesela mitokondride sentezlenen A T P diğer e, organellere verilebilir, sitoplazmaya gönderilebilir. Ama kloroplastın A T P'si kendi içinde kullanılacak. Bu bizim için önemli. Başka metabolik olayda kullanılmıyor. Evet, şimdi fotosenteze gelelim. Fotosentez. Baktığımızda bugün aslında güneşli bir gün size göstermek isterdim. Belki bir minik bir video çektim bizim köyden, belki eklerim size. Güneşli bir günde, güneşsiz olsa da günümüz aydınlandığında aslında güneş bize ne verir doğamıza? Isı ve ışık enerjisi verir. Aslında biz e, güneşi ana enerji kaynağı olarak kullanıyoruz. Fakat güneşin enerjisini biz direkt kullanamıyoruz. Ne oluyor? Güneşin e, enerjisini bitkiler ne yapıyor? Kimyasal bağ enerjisine dönüştürüyor. Bu olaya ne diyoruz biz? Fotosentez diyoruz. Peki bakalım. Klorofil pigmenti bulunduran canlıların ışık enerjisini kullanarak inorganik maddelerden organik madde sentezlemelerine fotosentez denir. Güzel bir bilgi. Hemen devam edelim. Eh, kimyasal bağ enerjisine döndürüyoruz. Evet, inorganik maddelerden organik madde sentezleyenlere ototrof deniyor. Organik madde e, sentezi sırasında ne kullanılıyor? Işık enerjisini kullananlar, eğer bir canlı organik madde sentezlerken ışık enerjisi kullanıyorsa fotoototrof olmuş oluyor. Yani fotosentetik canlı olmuş oluyor arkadaşlar. Peki kimler bunlar fotoototroflar? Bazı tam parazit bitkiler fotosentez yapmıyor arkadaşlar. Yarı parazitler yapıyor. Bunu unutmayın. Tam parazit bitkiler hariç fotosentetik bakteriler, işte bitkiler, tüm bitkiler, tam parazitleri koymuyoruz.
Fitoplanktonlar, algler, öglena, fotoototrof canlılara örnektir. Organik besinlerini sentezleyemeyen dışarıdan alanlara da ne deniyordu? Heterotrof deniyordu. Ee, bizim gibi yani. Bu heterotroflar da peki besin ihtiyaçlarını nereden karşılıyorlar? Ototroflardan veya diğer heterotrof, heterotrofları yiyerek de karşılayabiliyorlar. Peki fotosentezin kimyasal denklemi bizim için önemli. Çünkü bundan soru geliyor arkadaşlar. Soru bankalarında M E P'te de geliyor. Bize bir tane giriyor? altı tane karbondioksitimiz var. on iki tane suyumuz var. Tabii ki klorofil gerekli. Işık enerjisi zaten gerekli. Birazdan olmazsa olmaz göreceğiz. Ne sentezliyoruz? Sentezliyoruz? Glikoz. Ne çıkıyor? Oksijen. Ne çıkıyor? Su çıkıyor. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Şimdi denklemi çok bilseniz de e, soruda böyle öncülde öyle bir şey söylüyor ki şaşırıyorsun. Aslında denklemi sorsa çat diye yapacaksın ama yorum sorduğu zaman şaşırıyor insan. Burada çok önemli, fotosentez olayında su hem tüketilir hem üretilir. Bu var ya, yani biyoloji öğretmenleri alan sınavında öncül olarak geldi. Size neden gelmesin? Denklemdeki su molekülleri sayılara eşitlenirse falan filan ne oluyor işte? altı tane karbondioksit, altı tane su. Sonuçta glikoz, altı tane de oksijen çıkmış oluyor. Şimdi biz sadece şunu ezberlersek, bunu bilmezsek, bunu bilmezsek o zaman şunu da çıkaramayız abi. Yani şu öncülü çıkaramayız ve soru gider bizim için. O yüzden burası çok önemli. Lütfen dikkat edin. Benim dersimi dinleyen öğrencim artık buradan soru kaçırmaz. Bu benim için çok önemliydi. Devam edelim. E, fotosentezde karbon kaynağı sadece karbondioksittir. Çok önemli. Fakat hidrojen kaynakları farklılık gösterebilir. Bitkiler ve bazı bakteriler, bakın dikkat edin, suyu hidrojen kaynağı olarak kullanırken bazı fotosentetik bakteriler hidrojen sülfürü hidrojen kaynağı olarak kullanabilir. O zaman demek ki karbon kaynağımız sadece karbondioksitken hidrojen kaynağımız H iki S de olabilir, su da olabilir. Dolayısıyla hidrojen kaynağı değiştiği için açığa çıkan yan ürün de değişir. Bunu dikkat edin. Buna dikkat. Bakın, bakalım bitkilerde, siyanobakteride, öglena ve alglerde fotosentez denklemi. Şu ilk bildiğimiz denklemle aynısı. Peki kükürt bakterilerinde denkleme baktığımızda bakın karbondioksit karbon kaynağı, H iki S ne kaynağı? Bizim için hidrojen ve elektron kaynağı burada. Ne çıkarmış? Glikoz çıkarmış. on iki tane S çıkarmış. altı tane de su çıkarmış. Yan ürünler değişiyor demiştik. Yan ürün değişmiş burada. Evet, şimdi devam edelim. Şunu birazcık küçültsek. Böyle biraz daha küçük yazsak güzel olur sanki. Değil mi? Peki gençler, devam edelim. Şimdi ben bunu e, size buraya koydum. Lütfen buna siz de dikkat edin.
Ama şu tablo üzerinden anlatacağım ben. Bu tablo biraz daha kolay. Şimdi karbondioksit molekülündeki karbon atomu neye girecek? Glikozda zaten karbon var, organik madde ya. Ga-, e, glikozun yapısına girecek. Oksijen atomu nereye girecek? Hem glikozun hem de açığa çıkan suyun yapısında açığa çıkacak. Hidrojen atomu glikozun ve açığa çıkan suyun yapısına katılacak. Oksijen atomu ise atmosfere verilecek. Bakın buradan soru gelir. Lütfen dikkat edin burası. Peki fotosentezde rol oynayan öğeler neler rol oynayacak fotosentezde? Baktığımızda fotosentezde temelde ışık, pigment ve enzimlerle gerçekleşen temel olarak bu, bunların gerçekleştirdiği bir olay. Fotosentezde görevli enzimler, pigmentler, fotosentetik bakterilerde hücre zarında. Bakın fotosentetik bakteride. Bunu M E P sormayı çok seviyor. Şimdi bir canlı fotosentez yapıyor diyorsa geniş düşüneceğiz biz. Yani bakteriyi de düşüneceğiz, algi de bitkiyi de düşüneceğiz. Fotosentetik bir ökaryotta dediyse o zaman kloroplast diyeceğiz. Çünkü ökaryotsa kloroplastı var. Ama genel olarak fotosentez yapıyor değil diyorsa mutlaka bakteriyi işin içine karıştıracak. Lütfen lütfen dikkat edin. Fotosentetik ökaryotlarda ise kloroplastlarda yer almaktadır. Bu önemli arkadaşlar. Biz genel olarak bir e, ökaryotik fotosentetik canlıyla çalışıyormuş gibi kloroplast üzerinden anlatıyoruz fotosentezi. Ama siz lütfen bakterileri unutmayın. Peki kloroplasta bakalım. Kloroplast e, ökaryotik canlılarda kloroplast organelinde ne yapıyor? Fotosentez gerçekleşiyor. Kimlerde var? Öglena, bazı algler, bir bitkinin tüm yeşil kısımlarında eğer yeşil görünüyorsa kloroplast var. Unutmayın arkadaşlar. Eğer farklı renkte görünüyorsa, mesela kırmızı görünüyor, sarı görünüyor, diğer pigmentleri daha yoğun anlamına geliyor bu. Peki bir kloroplastın yapısında ne var? Burası bizim için önemli. Çift zarlı bir organel kloroplast ki bu T Y T'de çıkar çift zarlı organeller içerisinde. Dış zarımız var, iç zarımız var. İçerisinde halkasal D N A'sı var. İçerisindeki kendi sitoplazmasına stroma adı verilir. Ribozomu var, kendi proteinlerini kendisi sentezliyor. Şimdi e, aslında fotosentezin yapıldığı tilakoid zar sistemi. Tilakoid zarlar şöyle para gibi bir araya geliyorlar. Yani bir zar sistemi dönüyor, para gibi oluyor, tamam mı? Bu tilakoidler bir araya gelerek granumları oluşturuyor. Granumlar da bir araya gelerek granaları oluşturuyor. Yani şöyle gibi düşünün. Mesela tilakoid bir daire, granum bir apartman, grana da bir site gibi düşünün. Böyle bir e, sistem var. Peki kloroplast rol oynuyor demiştik. Işık enerjisi. E, ışık olmazsa olmazdı zaten. Çünkü fotosentezin iki tane reaksiyon var. Işığa bağımlı ve ışığa bağımsız. Işığa bağımlı reaksiyon ışıksız olmuyor arkadaşlar. Ve ışığa bağımlı <laughs> reaksiyon gerçekleşmeden de diğeri gerçekleşmiyor. O yüzden ışık önemli.
Peki nasıl ışık? Görünür ışık dalga boylarında fotosentez oluyor. Peki görünür dalga boylarımız ne? üç yüz seksen nanometre ile yedi yüz elli nanometre arası bizim için görünür dalga boyları arkadaşlar. Ee, daha sonra bu ışığın etkisini tekrar inceleyeceğiz. Pigmentler. Görünür ışığı emen maddelere pigment adı verilir. E, farklı pigmentler farklı dalga boylarını ne yapar? Emerler. Hatta bak burada bahsedelim. Turuncu renkli karoten, sarı renkli ksantofil, kırmızı renkli likopen pigmentleri karotenoidler olarak isimlendiriliyor. Bu karotenoidler klorofilin ememediği farklı dalga boylarındaki e, ışıkları emerek, onların enerjisini emerek klorofile enerji aktarıyor. Yani bir nevi e, klorofile zarar verebilecek dalga boyundaki ışığı diğer e, karotenoidler emerek klorofilin daha rahat iş görmesini sağlıyorlar ki bizim için gerekli. Şurada size iki şey söyleyeceğim. Burası e, şöyle bir yıldız yapayım. Burası çok önemli. Klorofil pigmentinin yapısında karbon, hidrojen, oksijen, azot, ya bu zaten organik maddeyse bunlar içerisinde oluyor zaten. Bir madde organikse koyun karbon, hidrojen, azot, fosfor, kükürt vardır içinde falan diye koyabilirsiniz. Ama burada bir şey var ki magnezyum. Magnezyum bizim için çok önemli. Klorofilin e, canlıda sentezlenebilmesi için, oluşturulabilmesi için magnezyum atomu temel ortada bulunuyor. Klorofil etrafında oluşturuluyor gibi düşünün. Magnezyum olmazsa olmuyor. Peki bir tane daha element var. Demir elementi. Direkt klorofilin yapısına katılmıyor demir elementi. Fakat klorofilin e, e, üretildiği ortamda mutlaka bulunması gerekiyor. Çünkü demir elementi klorofil sentezinden sorumlu enzimin kofaktörüdür. Neydi? Enzimler kofaktörlerle veya koenzimlerle çalıştıkları zaman o kofaktör ya da koenzim ortamda bulunmuyorsa enzim çalışamıyordu. O zaman demir yoksa klorofil de üretilemiyor arkadaşlar. Magnezyum ve demir eksikliğinde bitkilerin yapraklarında sararmalar meydana gelir. Çünkü klorofil üretilemediği için yeşil rengi alamayacaktır, üretemeyecektir bitki. Bu da bizim için önemli bir not olsun. Ben görseller üzerinden anlatmayı daha çok seviyorum ama biraz böyle işin sözel kısmı da var yani. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdi bunlar pigmentler. Bakın pigmentler ve şurada klorofil var arkadaşlar. Şimdi foton gelmiş gelmiş gelmiş. Enerjisini diğer pigmentler bakın birbirine aktarmış aktarmış. En son ne olmuş? Klorofili uyarmış. Yani demek ki bu foton klorofilin uyaramadığı e, diğer dalga boylarında pigmentler emmiş, sonra göndermiş klorofili. Klorofili uyarıldıktan sonra elektronu kendinden iki tane elektronu ne yapacak? İlk elektronu alıcıya verecek. Biz bunları zaten işleyeceğiz. Ee, devam edeceğiz. Hiç çok pardon. Kendim göremiyorum da.
Devam edeceğiz. Hiç dert etmeyin. Şimdi fotosentez reaksiyonlarına girelim. Şunu bir inceleyelim birlikte. Bakın algler hep konuşmuştuk. Hatta bu algleri böyle yazın denize menize gidiyorsanız denizlerin içinde çok görürsünüz. Hatta marul gibi bacağınıza falan dolanır. Hatta bazısı işte kenarlarda kahverengi kahverengi görülür. Bunlar bitkilerin ataları diye bilinir aslında. Algler bitki hücreleri ve öglena fotosentez yapıyorlar. Nerede yapıyorlar? Kloroplastta. Şu algleri lütfen, lütfen arkadaşlar bunlar ökaryotik, unutmayalım. Kloroplastlarında e, fotosentez yapıyorlar. Peki e, ben size ne demiştim? Fotosentez için iki tane reaksiyon gerekli. Işığa bağımlı ve ışıktan bağımsız reaksiyonlar. Kloroplastlarda ışığa bağımlı reaksiyonlar nerede gerçekleşiyor? Hani tilakoid, grana ve granum vardı ya. Granumlar da tilakoid zarlar üzerinde gerçekleşiyor. Bunun için ne gerekli? Işık, su gerekli. Işığa bağımlı reaksiyonda atmosfere oksijen verilir. Bu önemli. Işığa bağımlı reaksiyonlar sonucunda A T P üretilir, N A D P H üretilir ki bunlar ışıktan bağımsız reaksiyonlar için nedir? Ham maddedir. Işıktan bağımsız reaksiyonlar arkadaşlar A T P ve N A D P H olmadan gerçekleşemiyor. Işıktan bağımsız reaksiyon için karbondioksitimiz de mutlaka o dönemde karbondioksit tutucu moleküllerden tarafından karbondioksit tutuluyor arkadaşlar ve ne oluşturuluyor? Glikoz oluşturuluyor. Hemen ışığa bağımlı reaksiyona bakalım. Şimdi ışık enerjisinden foton geldi. Klorofile geldi. Klorofile uyardı. Şimdi klorofile foton bir enerji getirdiği zaman klorofilden iki tane elektron ayrılıyor. Bu ayrılan iki tane elektron elektron taşıma sistemine geliyor. Ne yapıyor? Bu elektron taşıma sistemini üst basamaktan alt basamağa inerken aslında enerji kaybediyor. Ve enerji kaybettiği enerji sırasında biz A T P üretiyoruz. İşte buna ne deniyor? Fotofosforilasyon. Buradaki A T P üretim şekli evet fosforilasyon, fakat ışığın etkisi olduğu için başına foto koyuyoruz. Fotofosforilasyon olmuş oluyor. Peki burada E T S'de elektronlar yüksek enerjiden düşük enerjiye doğru indiler E T S basamaklarında. Sonra ne oluyor arkadaşlar? N A D P H e, buradan geliyor elektronları ve suyun da hidrojenlerini alarak ne yapıyor? N A D P H artı H oluşmuş oluyor. Şimdi burada önemli bir kısım daha var. Suyun fotolizi ki burası çok önemli. Fakat bunu burada anlatacağım. Klorofil tarafından sorulan ışığın bir kısmı, ışığın bir kısmı ile su molekülleri parçalanır. Şimdi burada ışık enerjisi geldi ya, foton enerjisi. Klorofilden elektronu koparttı. Bir taraftan o enerji sayesinde su da ne yapıyor? Fotoliz oluyor. Peki bunu hiç unutmayalım. Suyun fotolizinde enzim kullanılıyor mu? Kullanılıyor. Ki bu üst düzey bir soruydu. Öğretmen e, alan bilim testlerinde falan soruluyordu. Ki sizin kitabınızda var artık, size niye sorulmasın? Su parçalandığında iki tane elektron, iki tane hidrojen, bir tane de su açığa çıkıyor. Peki devam edelim. Buraya bir bakalım. Açığa çıkan hidrojenler N A D P, nikotin amit adenin dinükleotit fosfat. Ben bunu lisedeyken ezberlemiştim. Çok seviyorum bunu söylemeyi.
E, N A D P H, N A D P tarafından tutularak N A D P H molekülü üretiliyor. E, peki oksijenin fazlası ne oluyor? Atmosfere veriliyor. A T P ve N A D P H fotosentezin ışıktan bağımsız reaksiyonlarına gönderiliyor ki burada konuşmuştuk. A T P ve N A D P H buraya gönderilecekti. Işıktan bağımsıza gönderilecekti. Yani, yani baktığımızda genel olarak şurayı unutmayın yavrum. Gerçekten burası bence çok önemli. Suyun fotosentezinde, e, fotosentezde suyun fotolizinin üç tane önemli işlevi vardır. Besin için hidrojen kaynağıdır. Klorofil için elektron kaynağıdır. Atmosfer için oksijen kaynağıdır. Mantık ne biliyor musunuz? Hani ışın geldi ya, klorofilden iki tane elektron koptu. E, her ışın geldiğinde elektron koptu koptu. E, bir klorofil nereden sağlayacak tekrar elektron geri gelmesi lazım ona, değil mi? Suyun fotolizinde açığa çıkan iki tane elektron klorofile geri geldiği için klorofilin elektronları tamamlanmış oluyor. Bu şekilde bir döngü şeklinde devam edebiliyor. Peki ışıktan bağımsız reaksiyonlara baktığımızda ışığa bağımlı reaksiyonlarda üretilen A T P'ler ne yapıyor? Burada harcanıyor, enerjisi kullanılıyor. A T P enerjisi, karbondioksit ve aynı zamanda N A D P H'tan koparılan hidrojenler. Böyle bir dizi reaksiyonda, burada bakın arada şurada arada oklar var. Arada oklar var. Bir dizi burada farklı farklı reaksiyonlar oluşturuluyor. Farklı moleküller oluşturuluyor. Bu reaksiyonlar sonucunda ne yapıyor? Aslında baktığımızda şeker üretiliyor. Yani glikoz üretilmiş oluyor. Ama şurayı söylemek istiyorum size. Ee, karbondioksitin şekere indirgendiği metabolik bir evre burası. Ee, Calvin döngüsü. Hatta bu e, bin dokuz yüz altmış bir yılında Melvin Calvin bunu e, bulduğu için, araştırmaları sonucunda çıktığı için buna Calvin döngüsü de deniyor. Işıktan bağımsız reaksiyon da deniyor. Ee, şimdi karbondioksit ve N A D P H'ın hidrojenleri birleştiriliyor. üç karbonlu fosfogliseraldehit P G L molekülü sentezleniyor. P G L, glikoz, sükroz, diğer organik moleküllerin sentezinde kullanılan anahtar bir moleküldür. Aslında biz baktığımızda P G L'i burada ürettik, tamam mı? Bu P G L sonra neler oluşturuyor? Burası da çok önemli. Şimdi biz e, ışıktan bağımsız reaksiyonlarda P G L'i ürettik. P G L'e azot tuzu eklersek amino asit elde ederiz. Amino asitten de protein elde ederiz. Hormon, direkt hormona dönüştürebiliriz. Direkt yağ asidi ve gliserole dönüştürülebilir. Tabi daha sonra trigliserite dönüşebilir. Peki ne üretebiliriz? Glikoz üretebiliriz. Glikozlar disakaritlere dönüşebilir, polisakaritlere. Ki nitekim kloroplastın içerisinde fazlası, hatta burada da yazıyor. E, kloroplastta bu dönüşüm reaksiyonları kloroplastta gerçekleşiyor. E, yapraklarda sentezlenen organik moleküller iletim demetleriyle bitkinin geri kalan kısmına ulaştırılıyor.
Bitkilerin çoğunda karbonhidrat bir disakkarit olan sükroz formunda yapraklardan ayrılır. Yani e, kloroplastta e, üretilen P G A ne yapıyor? Glikoza ve sükroz formuna dönüştürülüyor. Bitkinin iletim demetinde gezen karbonhidrat daha çok sükroz formunda geziyor. Bunu da unutmayalım. Daha sonra ne oluyor? İşte e, fotosentez yapmayan hücrelere ulaştıktan sonra hücre solunumuyla yine dönüştürülebiliyor. Protein, lipid, diğer organik moleküllerin sentezinde kullanılabiliyor. Yine P G A e, tablosuna döndüğümde azot tuzları eklendiğimde azotlu organik baz üretebiliyorum. Son olarak ışığa bağımlı reaksiyonlar ve ışıktan bağımsız reaksiyonları karşılaştırırsak, ışığa bağımlı reaksiyonlar tilakoid zarda, ışıktan bağımsız reaksiyonlar kloroplastın stromasında gerçekleşiyor. Önemli bir bilgi, soru getirir. Işık, klorofil, E T S görev yapar. Işık, klorofil, E T S görev yapmaz burada. A, e, N A D P, A D P, e, o inorganik fosfat, su kullanılır. Karbondioksit, A T P, N A D P, H kullanılır. Yani ışığa bağımlı reaksiyonlarda üretilen şu A D, e, N A D P ve A D P e, üretiliyor ya, N A D P H ve A T P üretiliyor ya. Şuraya ışıktan bağımsız ham madde olarak kullanılıyor. Buna dikkat edin. A T P, N A D P H üretiliyor. Glikoz ve diğer organik bileşikler üretiliyor. Burada da suyun fotolizi gerçekleşiyor. Fotoliz burada yok. Bak bu, bu bunu soruyorlar ya. Bunu e, bilmek lazım yani. Işığa bağımlı reaksiyonda fotoliz var. E, ışıktan bağımsız da fotoliz falan yok. Fotofosforilasyonla A T P üretilir. Işığa bağımlı reaksiyonlarda üretilen A T P harcanır. Yani A T P burada üretiliyor, burada harcanıyor arkadaşlar. Çünkü ne dedik? Kloroplastta üretilen A T P kloroplastın içinde kalır. Diğer organellere verilmez demiştik ya. İşte burada harcanıyor. Bunu da çok uzatmak istemiyorum. Fotosentez hızını etki eden faktörler. Bakın, genetik ve çevresel faktörlerimiz var. İki tane. Klorofil miktarı, kloroplast sayısı, stoma sayısının konumu ve büyüklüğü, yaprak yapısı ve sayısı, epidermis ve kutikula kalınlığı, enzim miktarı, fotosentezi etkileyen ne olabilir? E bu, bu bitkinin kendisiyle ilgili değil mi? E bitkinin genetiğiyle ilgili bir faktördür. Peki baktığımda ışık şiddeti, ışığın dalga boyu, karbondioksit yoğunluğu, ortam sıcaklığı, pH değeri, su miktarı, mineraller, e ne bu bitkiyle mi alakalı? Hayır, yaşadığı çevreyle alakalı. Yani kutuplarda yaşıyordur, ışık e, enerjisi daha düşük alıyordur. Ekvatorda yaşıyordur, daha yüksek ışık enerjisi alıyordur. O yüzden bundan, bu da çevresel faktör olarak değerlendireceğiz. Ama biz burada neye dikkat edeceğiz? Burada güzel bir şeyimiz var. Minimum kuralına dikkat edeceğiz. Minimum kuralı ne demek?
Bitkinin ne kadar zengin bir ortamda yaşıyor olursa olsun, minerali bol olsun, suyu bol olsun, ışığı bol olsun ama bitkinin mesela kutikulası kalınsa o zaman ne olacak? Fotosentezi daha az yapacak. Stoma sayısı azsa daha az karbondioksit aldığı için e, ne yapacak? Az e, fotosentezi az yapacak. Yani e, bütün imkanlar mükemmel olsa dahi bir tanesi e, kısıtlıysa, bir tane imkan kısıtlıysa e, bitki ya da canlı fotosentez hızını o kısıtlı olan miktara göre ayarlıyor. Buna da minimum kuralı deniyor. Hadi şimdi bakalım diğer özelliklere. Klorofil miktarı, klorofil miktarı arttıkça ürün miktarı da artacak. Ne kadar fazla klorofil varsa o kadar fazla glikoz üretilir anlamına geliyor. Işık şiddetinin fotosentez hızına etkisi. Evet, ışık şiddeti belli bir oranda arttığı zaman fotosentez hızı artıyor. Ama çok daha fazla arttığı zaman ışık şiddeti fotosentez hızı belli bir noktada sabitleşiyor. Çünkü diğer faktörler de önemliydi. Tek bir faktöre bağlı değildi arkadaşlar. Sıcaklık ve ışık şiddetinin fotosentez üzerine etkisine bakalım. Sıcaklığa baktığımızda arkadaşlar, Ee, yüksek ışık şiddetini değerlendirelim. Sıcaklık arttığı zaman ne yapıyor? Fotosentez hızımız da artıyor ama bir noktaya kadar. Yaklaşık bu otuz iki, otuz iki, otuz üç, yani maksimum otuz dört, otuz beş derecelere kadardır. Sonrasında arkadaşlar ne oluyor biliyor musunuz? Işıktan bağımsız reaksiyonlar, enzimatik reaksiyonlar. Orada daha çok enzimler iş görüyor. E sıcaklık arttığı zaman enzimlerin yapısı bozulmuyor mu? Enzim yapısı bozulmasın diye işte ne yapıyor bitki? Kendini fotorespirasyona alıyor. Yani o standby konumuna geçiyor. Yapmıyor fotosentez o sırada. Kendini korumaya alıyor arkadaşlar. O yüzden yani sıcaklık da ne kadar artarsa artsın yine belli bir noktaya kadar fotosentez hızımız artıyor. Karbondioksit yoğunluğu bakın belli bir oranın altında fotosentez hızı yok. Karbondioksit yoksa fotosentez de yok. E, peki karbondioksit yoğunluğu arttığı zaman belli bir noktaya kadar artıyor. Yoğunluk belli e, artık ondan sonra artsa da fotosentez hızımız artmıyor. Burada önemli bir bilgi var. Sorularda karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bitkinin fotosentez yaptığı ortama karbondioksit tutucu moleküller olan işte N A O H, e, kalsiyum O H, işte e, B A O H, K O H gibi maddeler eklenirse, bunlar konulursa bunlar karbondioksitle tepkimeye girer ve bunlar karbondioksit tutucu iş olarak iş görür ve ne olur? Fotosentez olumsuz etkilenir. Ama soda, gazoz gibi karbondioksit ve minerallerin fazla olduğu maddeler eklenirse fotosentez olumlu eklenir. Yani karbondioksit tutucu madde eklenirse, hani böyle deneyler oluyordu. İşte bir tarafa fare konuluyor, bir tarafa bitki konuluyor. İşte cam tüp oluyor aralarında falan. Aslında bitki işte e, kar, e, farenin karbondioksitinden yararlanacak. Aslında orada bir güzel fotosentez yapabilecek. Işığı da var, her şeyi de var. Ama hop ortama farenin yanına bir tane karbondioksit madde koyduğun zaman işte K O H koydun. O zaman ne oluyor? Bitki fotosentez yapamıyor. Mantığı bu. Çünkü fareden çıkan karbondioksit karbondioksit tutucu madde tuttuğu için.
Şimdi fotosentez hızının ışığın dalga boyuna bağlı olarak değişimi. Şimdi bu e, bütün kitaplarda var. Engelmann denilen bir adam bir e, deney yapmış arkadaşlar. Bir bu ipliksi alg, bu ipliksi algi, şu ipliksi algi bir ışık spektrumunun üstüne koymuş ve oksijenli solunum yapan bakterileri de aynı ortama koymuş. Amaç ne? Şimdi ipliksi alg ne yapacak? Fotosentez yapacak. Fotosentez sonucunda oksijen açığa çıkartacak. E, oksijenli solunum yapan bakterilerde bu açığa çıkan oksijenler de fazlaysa o bölgeye doğru yoğunlaşmayacak mı? Yoğunlaşacak. O zaman baktığımızda bakın sarı ışıkta, kırmızı ışıkta fotosentez yapılmış. İşte biraz yeşil ışıkta, mavi mor ışıkta güzel fotosentez yapılmış ama yeşil ışıkta güzel fotosentez yapılmamış. Yapılmadığı için oradaki bakteri sayısı ne olmuş? Azalmış. Mantık bu. Bunu kanıtlamış. Yani demiş ki ışığın dalga boyuna göre fotosentez hızı değişir demiş. En az yeşil ışıkta fotosentez yapılır. Daha sonra dalga boyuna göre fotosentez hızı artar demiş. Ama neydi? Sonsuza kadar değildi. Yani sonsuza kadar artmıyordu. Çünkü diğer çevresel etmenler de vardı. Şimdi böylelikle canlılarda enerji dönüşümünde e, ne yaptık? Fotosentezi konuştuk. Biraz A T P'den konuştuk. A T P e, üretim yöntemlerini, işte substrat düzeyinde fosforilasyon gibi üretim yöntemlerini, fosforilasyon çeşitlerini konuştuk. Ve bu konuyu burada tamamlayabiliriz diye düşünüyorum. İnşallah sizin için yararlı olmuştur. Abone olursanız, beğenirseniz, hatta yorumlarınızı çok seviyorum. Vallahi sırf siz böyle güzel yorumlar yazdığınız için çekiyorum bu videoları. Çok mutlu oluyorum böyle güzel yorumlarınızı duyunca. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.